Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz ve yanımda Raven var. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
<laughs> Bu arada arkadaşlar 20.000 like atıyorsunuz mu bu videoya?
Bıktık ya.
Desteklerinizi bekliyoruz. Yapıştırın, Nova'ya doğru iniş yaptık.
Helal be. Lan arkamıza 3 tane terbiyesiz indi ha. Lan ne oluyor oğlum?
O adam silahı bile almış hemen.
Sakin olun.
Lan ne ara indin, ne ara silahlan. Yapıştır kanka.
Senin ağzını yırtarım ha.
Geliyorum. Ne durumdasın?
Kanka Thompson, DP, burada SKS de var istersen.
Tamam, ben de VSS ile vektörüm var.
DP atabilirim.
Hiç fark etmez. Devam et kanka. Karşıda mı onları, ne yaptın sen?
Kanka şurada 3 kişiydi ama ne yaptılar bilmiyorum. 2 tanesi kendini yere attı.
Tamam.
Sonrasını bilmiyorum maalesef.
Gel biz de yaklaşalım. Bir yaklaş ya, bir yaklaş ya Ahmet Bey. Efsane.
Aha 8x var lan tepede.
Peki buradakiler? Gördüm onu da adamı.
Bu var ya tahtada bizi bekliyor bence.
Bana da öyle geliyor. Aha şurada sağda.
Aa sağda gördüm.
Ben de gördüm.
Seni gidi seni. <laughs> Kafayı çıkarıyor oradan.
Bir acı bekir attım kanka. Sağlı oynuyorum.
Gazı.
Uy! <laughs> Yalnız öldürme mesajda arkadaşlar.
<laughs> Aa özel.
Mesajı çok derin verdi.
Evet. Bana söylemedi arkadaşlar. Bana söylemedi.
Ama Ahmetciğim son 5 dakika kala gördüm yani. Instagram denen bir şey var.
Hayır.
Sağ olsun arkadaşlar yazıyor. Yani yapıştırın arkadaşlar. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Mesajlarınızı okuyorum. Oradan bir gördüm abi bomba var al. Öyle denk geldi. O zaman kankacığım şöyle kankanı madem vurdum. Hızlı bir şekilde lootumuzu yapalım. Alanda mıyız? Alandayız. Bak buradan fişek bulur AVM'yi çözeriz diyorum.
Aa adam adam. Lan adam geliyor.
Geldi. Nerede nerede?
Oğlum demirlerin üstünden. Allah'ım ya. Kanka geliyorlar.
Nerede lan?
Lan oğlum önümde lan önümde. Bak 2 kişi.
Gel. Karşı konteynerlarda ha.
Aşağıya atladı. Aynen aşağı atladı.
Geliyorum.
Hemen dibimiz bak.
Yapıştır.
Şu sarının arkası hemen.
Tamam. Sen neyi?
Diğeri biraz daha uzak. Hangarın arkasına doğru kaldı.
Şu vektörü bir reloadlayayım da lazım olacak. Madem iki kişi arkadaşlar. Gördüm onu.
Kaçma lan. Diğerinin sesi yakın.
Tamam. Aşağıdan gidiyorum ben de.
Aa!
Dikkat dikkat dikkat. Onun canı bayağı az. Helal.
Aldı boruyu. Arkadaşı geliyor.
Tamam. Ahmet Bey.
Seni bekliyorum. Kanka şurada yere yattı. Aşağı attı kendini şimdi.
Kit döneceğim.
Ne oluyor lan? He?
Gel oğlum gel. <laughs> Adamın bir çıkışı vardı. Oynuyorum. Sen de canını.
Arkandayım canım. Canı çok az.
Tamam. Gel lan buraya. Hadi güle güle.
Helal be.
Ahmetciğim bir bakayım bir şey var mıymış? Oo 3 seviye yelek. Başka ne alayım arkadaşlar?
Oh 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 oh.
Scar. Oo, aa, pardon geliyorum kanka.
Helal be.
<laughs> Helal olsun. <laughs>
Arkadaşlar her beğeni Apollo'ya bir yazıklar olsun.
Olur mu ya? Olur mu ya kankacığım?
Bak hala kaldırmıyor ya.
Madem öyle biraz daha beğeni lazım. Son zamanlarda like sayımız.
Oo tamam.
Oo kar 98 de var kanka, geliyorum.
Tamam.
Bu Apollo şu anda bugünkü videodaki kışkırtmayı intikamını alıyor herhalde.
3x'ler, 3x'ler, 8x'ler.
Yayında aldığım, yaptığım kışkırtma.
<laughs> Evet, sağ üst kartta var arkadaşlar. Efsane bir video olmuş. Ahmet çok güzel derlemiş onu, izlemeyi unutmayın. Kankacım kit vereyim mi?
Var var, kitim var.
Aha.
Allah'a çok şükür.
Şş, uzaktan biri tık tık yaptı.
Yani kaldır, başka türlü muhtaç değiliz çok şükür. Kanka tepeden ses geldi aynen.
Evet, şimdi konuyu da değiştirdim. Çaktırmayın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Unutturamazsın ama.
Aa, gördüm adamı. Şurada eve girdi.
Bana ne?
Çalarım oradan, aklın gider.
Oha! Kanka 8'i.
Dur oğlum. Seni de bir alayım. Kankacığım.
Lan oğlum ne yapıyor?
Ya yaşıyoruz bu hayatı ya. Bunun kankisi var mı yok mu bilmiyorum. Aha bu süründü. Kanka nerede baydın biliyor musun? Oh.
Nereden bileyim kankacığım yani.
Kanka bilemezsin çünkü. Evet.
Adamları vuruyorsun.
<laughs> Bak şu eve doğru süründü bu. Geliyorum. Bir tane buz basayım yolda. Olur mu ya Ahmet Bey? Fişek bulamadık hala. Aha. Nerede eski Nova?
Ya sen kendin fişek gibisin bugün. Boş ver fişeği, ne yapacaksın?
Arkadaşlar bu arada gerçekten bizler de sizleri çok özledik. Son zamanlarda böyle bir abone olma sayınız biraz düştü. Lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Bakın net hemen hemen her gün videolarımız geliyor. Canlı yayınlarda devam ediyor. Konuşamadım şu an çünkü böyle bir kilitlendim. Buradaki adam nereye gitti acaba? Aa, uzakta lan biri. Ama bu nedir ya?
Onu bir çalabilirsem.
Ama bu nedir ya? Ama bu nedir ya?
Tereyağından kıl çeker gibi şöyle bir.
Bu sana mı ateş ediyordu? Evdekine ateş ediyordu bence.
Vallahi kanka bilmiyorum da.
Oğlum.
Evdeki dediğin evdeyse vuramaz ki, nasıl oluyor bu iş? Burada mı yatıyor yoksa?
Aa, burada beni bekliyor. Aslanım benim be.
Aa sağ olsun ya. Fazla uzağa gitmedi, zahmet vermedi bize.
Bak bak bak. Aha. Gelen var.
Lan
Lan! Oğlum siz niye böyle değişik değişik zamanlarda geliyorsunuz ya? Ha? Neyse.
kardeşim gelirken haber versenize be.
Şu an çok güzel <laughs> çok güzel bir loot oldu.
Müsait misin diye bir sor.
Fişek bulamadık ama yani Ahmet Bey fişek baskını yapmamız yok mu? Bence daha fazla lootla uğraşmayalım.
Bu olmaz oğlum ya. Daha çift AVM bulduracağım sana. Çift AVM ile oynattıracağım seni gaza getirip.
Hadi göreyim seni. Hadi.
<chuckles> Hadi bakalım.
Evet. Fırtına öncesi sessizlik. Ahmet de bir sustu arkadaşlar. Köprüden geçerken bir böyle bir panik havaları.
Vallahi ya.
Şu an rahatladık. Şu an rahatladık bak. Şu an çok güzel ilerliyoruz.
Bir nefesimi tuttum. Aynen kankacığım da şu ilerideki ne? Drop.
Evet, tam yaklaşık bir 400 buradan 200 de oradan olsa bir 700 metre falan güzel matematik. Evet neyse.
40 yapar.
<laughs> Yapıştır gelsin kanka.
Neyse.
O dropta hissediyorum AVM çıkacak. Sana şöyle bir güzel haberim var yani kaskım 3, armorum 3 kankacım. Yani seni de bir 3 deriz yani.
Of, üçüm diyorsun yani. Ben yerlerde sürünürken bunları topluyormuşsun demek ki.
O
Eyvallah.
yani o zaman Ahmet Bey sen şimdi bir multijet'i açarsın arkadaşlar, yapıştırır.
Şimdi görürsün sen. Lan drop nereye düştü? Ha.
Kanka önümüzde. Aha.
Oğlum drop yok lan, dumanı var bir tek.
Oğlum. Ben de sende gözükmüyor. Senin oyun bir şey olmuş Ahmetciğim.
Ya abi ah.
Yavaş yavaş yavaş. Araba lazım. Drop'u ezdin ya.
Lan çarpınca ay.
Bu drop'tan şimdi ne çıkacak ya? <laughs> Evet. Uf uf uf. AVM'ye gel. Kankacım. Hayırlı olsun.
Ben de Kar 98 alayım o zaman.
Yapıştır. Aradığımız drop'a ulaştık. Ben biliyorum ya, okuyorum bu oyunu. Bak AVM çıkacak dedim. Yapıştır kanka.
Helal be. Sen o AVM'yle mermi atabileceğini mi zannediyorsun bugün?
Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak. Bildiğiniz bütün AVM vuruşlarını unutun. İlk attığım vuruşa dikkatli bakın. Bak direkt 25 mermi var.
Oha, bu kadar iddialı.
Neyse neyse koyacağız yani.
Bu kadar iddialısın yani.
İlk attığım vuruşa bakın.
Tamam al. Önümüzde adam vur. Hadi bakalım.
Nerede? Hani?
İşte bak evin içinde.
Aa, araba evin içinde kanka. Çatışıyorlar.
Render bug'ından gördüm. Lan arkamız lan arkamız.
Arkamıza araba geliyor lan.
Lan oğlum gaza bas lan.
Kanka, aa sağdan bayağı vurdular beni.
Araba gitsene oğlum.
Ahmet Bey.
Oğlum araba gitmiyor.
Öleceğim.
Allah belanı var. Araba gibi ya. Kanka kafayı içeri sok.
Kankacım kafayı içeri soktum da bu arkadaş bayağı güzel atıyor. Gel beni vur diyor. Şu sağdaki eve oynayabiliriz aslında.
Gel beni vur. Ya şu evin oraya bir atayım kanka da bir kendimizi toparlayalım.
Öbür araba da boşuna kaçmamış yani kanka bu <laughs> adamlardan.
<laughs> Araba zaten arkasına bakmadan gitti.
Dur bakayım.
Oğlum geliyorlar lan bunlar.
O kadar da değildir ya.
Kanka.
Bunlar bir böyle bir psikopat ikili. Elinde vektör mü var birinin, ne var böyle? İleride drop atmış. Niye zıplıyorsunuz lan? Bunlar beni nasıl tanıdı?
Oğlum öyle zıplamayla olmaz. Nerede zıplıyor ki?
Önümüzde bak şurada zıplıyor. Abi siz bir dakika nasıl gördünüz de bizi ya?
Hadi yedi.
Kanka <laughs> dur vursaydım AVM atardım. Adamla zıplaşıyorduk. Nasıl tanıdılar da zıplıyorlar?
<laughs> Ya yeter ya, zıplayıp durmayın ya. Tramboline mi geldik kardeş?
Bak bak orada. Ben anlamadım bunlar nasıl tanıdı bizi? Hayır yani.
Dur bakayım bir tanımış mı? Doğru mu tanımış?
Abi Türk değil mi zaten bu? Azeri.
Bakacağım. Oo tamam kardeş, bunlar tanımış bizi, tamam.
İyi de nereden tanıyorlar? Nasıl anlıyorlar yani?
Kanka ben bak gerçekten bu artık bana tak etti.
Neyse.
Her videoda bizi tanıyorlar abi. Nereden tanıyorsunuz?
Abi hani adam da baymadık.
Gözünüzü seveyim ya.
Gel şu tepeye drop attı kanka. Bence oraya gidelim biz ya.
Şu diğer arabaya binelim o zaman.
Ha. Sen bir al gel arabayı.
Bunda yakıt yok kanka.
Bunlara şimdi intikam şeyi olabilir.
Bak bak. Küçük enişteyi önden gönderiyor. Lan vuruyor lan beni.
Beni de vuruyor. Oğlum sen hayırdır lan? Helal.
Oğlum hani ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Beni delirtmeyin, beni vurmayın bir daha.
Arkadaş şurada bak ha. Gidelim mi?
Beyninizi dağıtırın. Kanka sen gidelim diyorsan giderim ben.
Yapıştır kanka. Yapıştır. Ben merak ettim. Soracağım bunlar bizi nereden tanıdı yani? Bir itiraf çıkabilir arkadaşlar. Tam şu kulübenin oradaydı kanka.
Ha tamam.
Enemies ahead!
Şey içinde lan, kulübenin içinde.
Tamam.
Lan ne vuruyorsun?
Bir dakika dur. Vuracağım.
Abi, abi ya.
<laughs> Tüpünü aç.
Kardeşim. Ve sesim geliyor mu?
Alo. Abi ya abi ya deyip niye çıkıyorsun? Bir cevap ver ya. Merak ettim, bir şey soracağım sana. Abi abi ya dedi gitti.
Seversin.
Peki beni nasıl tanıdılar arkadaşlar? Biz bu bölgede çatışmadık. Yani sizler anladıysanız yorum yazabilirsiniz. Gerçekten çünkü yani bu bölgede hiç çatışmadık. Direkt zıplamaya başladılar. Çok enteresan yani. Her düşmana da zıplayacaklarını.
Arabada kaplama da yok.
Evet evet. Sen de kullanıyordun kanka. Benim kaplama da yok. Doğru söylüyorsun.
Benim işgalciden mi tanıdılar ki?
Yani o kadar da tanıdılar mı bilmiyorum ama böyle bir isim mi gözüküyor bir yerden?
<laughs> Ne bileyim lan.
Neyse. Şöyle biraz sağlı gidelim kankacığım.
Enemies ahead.
Evet evet lan.
Aa!
Apollo abi, Apollo abi.
Ya lan oğlum ne?
Oğlum herkes beni nasıl tanıyor ya?
La oğlum siz kanka ne oluyor la?
Kaan? İsmim mi?
Kanka senin adam
Kaan.
Apollo
Kaan beni duyuyor mu?
kıyafet.
abi.
Kardeşim.
Duyuyorum abi.
Nereden anladın benim olduğumu? Ölünce anladın tabii. Yo, ölmeden bağırıyordun sen sanki. Loot da yapmamış.
Yok abi. Yok abi,
Geziyordun değil mi?
Arkadaşlar ne oluyor ya?
adını gördüm oyunda.
Seviyorum seni. Kanka bu benzin yok bunda galiba. Görüşürüz kardeşim. Video çıkarsa selam söylüyorum sana Kaan'cığım. Hadi iyisin. Yapıştır.
<laughs> Hadi iyisin diye. <laughs> Kaan ünlü oldun hadi bakalım.
Hadi iyisin. Yani arkadaşlar ilginç ya, neyse bir şey demeyeceğim. Kanka ileride drop atıyor. Hiç loot da yapmamış.
Tamam canım.
Kaan demek ki tüm harita boyunca bizi arıyordu.
Evet.
<laughs> Aha bir koşuyor.
Kanka sağda.
Kanka bayağı yedi benden.
Bir tanesi de sağda. Sağda taşta.
Nerede? Buggy'si burada.
Ya bilmem buggy var. Bu direkt öldü mü lan?
Ahmet Bey bak yine beni böyle bir psikolojik baskı altına koyuyorsun ya.
<laughs>
Aa ileride adam var lan.
Önümüz önümüz önümüz. Evet evet canım benim.
Enemies ahead.
Ver bana mermi AVM'yi. Hani vuruyordun?
Ya bir sus ya. Bir sus lütfen, rica ediyorum ya.
<laughs> Buggy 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 buggy.
Aa buggy'de de var lan. Öldü.
<laughs>
Ben hayatımda çektiğim bütün videoları unutuyorum, şuna bakıyorum şu an ya. Bu nasıl bir oyun ya? Oo Ahmet Bey 6x'ler filan. Skopun var mı?
Bende var. Bende var canım benim.
Tamam. Neler yaşıyoruz ya?
Ya benim canım. Hadi gidelim. Lan araba sesi mi var?
Sen de bir AVM al da şu bendeki AVM'den bir gözün şey olsun ya. Ahmet Bey ne çözüyorsun öyle fıldır fıldır ya, 8x'i de yere attın.
Kanka.
Aldın mı skopunu?
Almadım kanka.
<laughs> Oğlum Allah'tan ben görüyorum var ya.
Allah razı olsun. Kanka heyecandan attım ya. Ben öyle oluyor.
Arkadaşlar yani o kadar laf attı. Şu an artık AVM'yi kullanabilirsin bence yani. Benim AVM şu an biraz helal gibi oldu yani.
<laughs> Şimdiden sonra rahat rahat kullan.
Yapıştır.
Yeter tamam.
Son 8 kişi kaldı. Şöyle aslında alanın ortasına geçsek mi? Burada bayağı bir mevzu kopar.
Yok. Geçelim kankacığım. Güzel bir yer alalım ya.
Herkes bir evi kapatmış gibi. Aynen, güzel bir yer alalım kanka, rahat edelim.
Aa solda adam var.
Nerede? Çatıda mı?
Bak içeride ortada.
Gördüm, çatıda çatıda.
Çatıda bir tanesi, diğeri de ortada koşuyordu. Mantara çekiyorum o zaman.
Yedi biraz çatıdaki. Ulan inşallah arkalanmayız burada.
Evet burası biraz o konuda sıkıntı kanka. Çatıda hala. Biden.
Helal. Arkadaşı nerede görebildin mi? Yan evde mi?
Arkadaşı aşağıdaydı en son. Yani koşuyordu iki ev arasında. Çatıdaki aşağı atacak kendini büyük ihtimal. Onu kaldırıyordur şu anda.
Tamam. Bir Hacı Bekir denedi.
Rushlayalım dersen arabayı getiririm.
Bir tık geç kaldık sanki. Oo bana atıyor.
Tamam.
Nereden atıyor lan? Gördüm evin içinde. Üst katta.
Marked a location.
Tamam. Ben bir can dolduracağım. Bu nedir ya? Tüm mermiyi biz yedik. Ahmet Bey baydı siz halbuki ya.
Ya işte. Hadi kardeş. AVM atıyor lan bu.
AVM atıyor lan, M24 de değil. Drop'tan AVM çıkmış.
Çatıda. Çatıda adam.
Sağdaki kiremitte değil mi? Gördüm şunda.
Enemies ahead.
Bir daha düşürürsek seni ama var ya. Bitirme lan mermileri. Hadi oğlum.
Ulan alan da gelecek ya.
Aynısını bir daha yapar mısın? Lütfen. Kanka bunlar bizi arabayla da spreyleyecek ve alanda değiliz.
Gitmemiz lazım bence.
Tamam.
Ne taraftan gitmeyi tavsiye ediyorsun? Bence soldan tepeden çıkarsak
Yani tamam.
Marked a
Yapıştır abi.
daha mı az mermi yeriz?
location.
Yapıştır kanki o zaman. Bir iki hit attım ona. Devam kanki.
Helal.
Güzel.
Ah aşağıda da birileri var. Şurası nasıl şu anda?
O aşağıdan evet atış yapıyorlar. Gördüm bak şurada.
Sağdaki seni görüyor olabilir şu an.
Enemies ahead.
Bu arada ben.
Görmüyor. Şu küçük odada
Gördüm.
Enemies ahead.
Gördüm gördüm.
cam basıyordu galiba.
Birinin ayağını gördüm de.
Tamam, bunlar evde bekleyen tayfa. Alanı da o aşağı doğru attı bu arada.
Vay arkadaş ya.
Abi gitgide o eve doğru gidiyoruz ya. Ne kadar bir değişik oyun oldu.
Aşağıdakini gördüm.
Helal.
Marked a
Direkt
Öldü lan bu.
location.
aldın galiba. Direkt öldü.
Direkt öldü bu.
Gel kanki.
<clears throat>
En azından sağdaki elemanları görmedik. Arada kalmayız.
Evet evet. Onların ne yaptığı belli değil şu anda.
Bunlar hala evden çıkmadıysa.
Ben şurayı temizledim zaten.
Marked a location.
Şuradakini vurmuştum. Orası boşsa oraya yapıştır kanka en kötü.
Oraya kafa atıyorum o zaman. Aynen.
Oradakini vurdum çünkü. Bak buradakini sarıyı yeşili ben vurdum. Aa, adam geldi.
Önümüzdeki duvarda. Bayağı yedi benden. Biri üst katta, biri duvarda bir kanka. Hangisini baydın?
Baydım onu. O senin vurduğunu baydım. Bomba mı attılar?
Bomba attım ben bir tane. AV bakıyor.
Üst katta.
Bomba attı bana. Lan çıkamıyorum. Aa sağımız ters yer geldi.
Öldü o. Canım çok az.
DP'li kim ateş etti bize?
Soldakini öldürdüm. Önümüzdeki var. Önümüzdeki kaldı. Aşağıda arkadaşım geldi burada.
Evdeki kaldı.
Marked a location.
Gördüm. Beni görmüyor. Aldım onu kanka.
Adamsın kanka. Alan geliyor. Alana girmemiz lazım.
O da evde bir yerde son bir kişi. Neredesin lan?
Oo.
Zıplıyor. Şşş. Ya yeter bu maç ne oldu ya? Ama kardeşim ya.
Ya yeter ya. <laughs>
Bakalım.
Selamünaleyküm.
Abdullah abi.
Kardeşim.
Aleykümselam Abdullah abi, nasılsın?
İyiyim, videodayız. Sen nasılsın?
İyiyim abi. Sizi sormalı.
Nasıl? İyi bir video çekiyoruz kardeşim. Sen de iyisin, her şey yolunda.
YouTube'a atacak mısın abi bunu?
Evet, şu an yani atacağız. Yine aldık. Selam söyle o zaman YouTube'a.
Abi
Hı. Ne demek istiyorsun?
Selamünaleyküm YouTube.
Aleykümselam. Arkadaşlar sizler de Discord'a gelin, orada oda kuruluyor.
Tamam abi.
Bazen ben de katılıyorum. Kardeşim eline sağlık bu arada.
Abi arkadaşıma selam söyler misin? Adım Orfin.
Tamam. Orfin'e selamlar olsun. Evet. Orfin'in arkadaşına selamlar olsun kardeşim. Sen söyledin zaten. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Can.
Sesi kapat, videoyu kapatacağım ya.
Geldik abi, konuştuk.
Evet, bu arada arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ahmetciğim eline sağlık kardeşim. Çok güzel bir maç oldu.
Eyvallah kankacığım.
Sürekli böyle tanıdık arkadaşlarla karşılaştık. Bazıları biz olmadan geldi. Demek ki içgüdüsel davrandılar ama güzel bir maçtı. Sağ üst kartta Ahmet'in kanalı da var. Beni nasıl kışkırttığını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoda efsane bir like atmanızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Haydi. <laughs> Eyvallah.